Arkadaşlar iyi pizza güzel pizza oynamamı istediğiniz için ben de bugün iyi pizza ve güzel pizza oynuyorum. Haberleri geçelim. Hmm. Okey kanka, okey. Ya. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyorlar? Ne diyor? Bir peynirli pizza, bir vejetaryen pizza, bir de etli pizza diyor. E ben bilmiyorum ki bunu yapmayı. Nasıl yapacağız? Bir bak yiyeceğiz. Neyse başarıları alalım bari. Arkadaşlar bu arada internetim yokken oynadığım için e, sanırım bunu kabul etmeyecek yapsam bile. Kabul ederse de eyvallah. İlk siparişi peynirli ve sos. İkinci peynirli sucuklu, sosisli ve sos. Son olarak da peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma, biberli ve sos. Bu kadar. Hiç karışık değilmiş gerçekten. La havle ve la kuvvete. Bir daha okuyalım. Peynirli ve sos. Tamam. Peynirli ve sos. Tamam o zaman. Şöyle arkadaşlar. Param da az. O yüzden iyi kahve güzel kahve oynayacağım bir, bir sonraki videomda. Çünkü diğerinde çok kolay şey oluyor. Para kazanılıyor. İkinci, tamam, bunu peynirli istemiş. Şimdi ben şimdi ikinci siparişi hazırlamadan şunu yapayım. Şimdi dilim belirlememiş sanırım. O yüzden altı dilime böleceğiz. Size bu taktiği vereyim arkadaşlar. altı dilime bölün. bir, iki, üç, dört. Bakıyorum. Böyle. Ya arkadaşlar ben altı dilim yapamadım. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi ikinci siparişe bakıyoruz. Şimdi diyor ki ikincisi peynirli, sucuklu, sosisli. Sos da istemiştir yani. Peynirli. Bu arada tık tık sesler rahatsız ediyorsa yorumlara yazın. Şöyle arkadaşlar. Ne istemiş sonra?
Hmm, sosisli ve sos. Tamamdır. Şöyle bolun bol bol koyuyorum arkadaşlar. Şunlardan böyle böyle yayıyoruz. Ondan sonra da tamam, bunu da pişmeye atalım. Hmm, heh, tamam. Şimdi yeni hamurumuzu açalım. Ve sos, son olarak da peynirli. Neyse. Şöyle olması gerekiyor sanırım. Şimdi son olarak da peynirli, mantarlı, zeytinli, soğanlı. Tamam, ilk önce sosumuzu yapıyoruz. Arkadaşlar böyle serilerin devamını çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle peynir de istemişti diye hatırlıyorum. Ne diyor? Peynirli, mantarlı, zeytinli, mantar, zeytin ve soğan. Soğanımızı koyuyoruz. Şöyle. Başka bir şey istemiş mi? Heh, evet, dolma biber de var. Az kalsın unutuyordum arkadaşlar. İyi ki kontrol ediyorum, yoksa kaybediyordum. Bir daha bakalım. Dolma biberle. Tamam. Biraz daha ekleyelim. Az oldu biraz. Tamamdır. Pişirelim bunu da. Ya param bitti. Bunu da hemen bölüyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Umarım beğenir yani, bir zahmet yani. Aa, yaptım. Evet arkadaşlar. Her videomda bir tane müşterime e, pizza hazırlayacağım. Bu videomdan da bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.